Evet, Bade. Seni dinliyorum.
Ben bir daha böyle bir gerginliğin arasında kalmak istemiyorum Ateş. Dün gece çok üzüldüm.
Nasıl bir gerginlik?
Ya bak anlıyorum. Babamdan hiç hoşlanmıyor olabilirsin ama hiç olmazsa benim için biraz alttan alamaz mısın ya? Bu kadar üstüne gitme.
Bade, benim seninle olan arkadaşlığım başka bir şey. Ama babanla olan durumum bambaşka bir şey. O yüzden baban konusunda sana söz veremem. Bunu benden isteme.
Tamam. Anladım. Konuyu kapatalım. Evcilik oyunu nasıl gidiyor?
Evcilik oyunu. <laughs> Sen hep böyle alaycı mısın ya?
<laughs> Yok. Yani gerektiği yerde gerektiği kadar evet. Hayır, sen oyun dediğin için ben soruyorum.
Ben oyun demedim. Feraye'nin iyiliği için alınmış bir karar dedim sadece. Oyun değil.
Tamam. Anladım. Ben yanlış anlamışım demek.
Hı hı.
Gergin gibisin ama biraz. Yani umarım Feraye ile aranda kötü bir şey olmamıştır.
Yok. Her şey yolunda, niye?
Sevindim. Ne bileyim öyle birbirine karşı hiçbir şey hissetmeyen iki insan aynı evin içinde. Çok zor oluyordur bence. Kolay bir şey değil.
Feraye ile zor değil.
İyi bir kız evet. Sakin.
Sakin. Bade, biz buraya Feraye konuşmaya mı geldik?
İstemiyorsan konuşmayız. <laughs>
Konuşmayalım.
Ya şimdi bu söylediğime çok kızacaksın ama bence senin Feraye'ye karşı bir zaafın var.
Hı. Bade, biz bunu konuştuk. Ne dedim ben?
Evet, konuştuk. Özel hayatına karışılmasından kesinlikle hoşlanmıyorsun ama sırf bu yüzden böyle düşünüyorum zaten Ateş.
Hı hı.
Eğer öyle olmasaydı çok daha rahat olurdun değil mi? Ama ben Feraye deyince sen bir duvar örüyorsun bana. Sen kendini bayağı bir kaptırmışsın bence. Bak, hiçbir şey söyleyemiyorsun.
Bade.
Bu krizi yaratan nedir?
Bade bak. Feraye benim tanıdığım hiç kimseye benzemiyor. O çok hassas, çok, çok duygusal. İnsanın ruhuna iyi gelen bir tarafı olan biri. O yüzden krizimiz yok. Sen de bunları duymadın. Tamam?
Ben bunları duymamış gibi yapabilirim. Ama sen boş veremeyecekmişsin gibi duruyor. Sen kendini fena kaptırmışsın Ateş.